Arkadaşlar şimdi ben Muhammed, İnşallah kanalıma abone olursunuz. Şimdi Brawl Pass oynayacağız. Brawl Stars. Arkadaşlar ilk başlamadan önce aboneme like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar?
Sen bir şey çekmiyorsun ki amına kodumun. Oğlum bir çekiliş falan bir şey yap amına koyayım. O zaman abone.
Bu bir tane hesabım var. Terminator Retro Nine hesabımı çekilişe vereceğim. 1000 like alırsa size o şeyi vereceğim. İnşallah parası mamarası olmayanlara gelir.
Peki benim kanalıma da abone olsunlar ben.
Benim kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi Tomar 153 oynayacağız. Evren ne yapıyorsun Evren?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Hadi. Şu oynuyoruz. Çift çift hesaplaşmışım arkadaşlar. Durun arkadaşlar, kapı çaldı. Geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Tekrar size bağladım. Şimdi o başlıyoruz oyuna.
Oğlum seninle oynayamam oğlum, şarjım bitecek. 4 şarj kalmış.
Abi. Ne yapıyorsun abi ya? Tomar 153 gel yanıma, gel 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 Tomar. Tomar yanıma gel Tomar.
Kutuyu kırmaya yardım etmesene etsen.
Oğlum benim adım da Tomar 153.
Çünkü şanslı olmuş olduğu için. İlk ben koydum, sonra sen koydun. Oo.
Bale'yi öldürdüm. El Primo. El Primo. El Primo'yu da öldürdüm. Bir takımı öldürdüm. Gel gel amınıza. Oo arkadaşlar yenildim.
Sen de PPP öldürüyorsun.
Gel Evren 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 sakın ölme. Evren.
6 yük var, gidiyoruz şu an.
Evren ölme Evren. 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 Yenikten oyuna girdim.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Arkadaşlar yine öldüm arkadaşlar. Oynamayı bilmiyorum herhalde arkadaşlar. Hesaplaşma. İki kişi kaldı. Gel gir gir gir. Oyuna gir, kaç kaç.
Uzaktan vurunca daha fazla veriyormuş.
Kaç.
Oh. Oh amına.
Ben öldüm, sen koru. Ben öldüm. Aa,
Arkadaşlar öldüm arkadaşlar, son dakika. Ya Tomar 753 ne oldu ya?
hani küfür edeyim? Hani küfür edecektim?
Arkadaşlar. Şimdi ya. 16 aldım ya. Arkadaşlar. Hepinizden yine merhaba. Hadi arkadaşlar yine öyle gir, yine çek çek, hazır çek hazır. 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 Ya arkadaşlar ya. Var ya ben size söyleyeyim, bu çocuk mal mal. Tomar 753. Lan niye onunla girdin?
Sen de gir. Senin hesabın.
Ya arkadaş ya nereye giriyorsun?
Ulan. Sen mi attın? Bekle o zaman.
At kabul et, kabul et isteğimi.
Ya Devran isteğini kabul edemem Devran.
Amına kodumu.
Ben senin ağzına sıçarım lan.
Ya hadi arkadaşlar ya. Evren hadi. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Berkan Baba. Tomar 150 çıkartayım mı seni?
Çıkar. Oyunda değilim şu anda.
Neredesin? Ya gir ya oyuna, oyuna gir ya.
Gel hesap değil.
Arkadaş oyuna gir.
DRR Devran. DRR Devran'a girdim.
DRR Devran davet ettim.
İstek atamadım.
Hadi arkadaş kabul et.
Kabul ettim.
DRR Devran. Şimdi arkadaşlar savaş topu oynuyoruz.
Bu hesapta Sprout da var.
Hadi gir. Arkadaşlar
Ha, savaşçı seçmiş.
Terminator hesabım var. Benim 6 hesabım var tam tamına.
6 hesabım var. Hesabım iki.
Arkadaşlar şimdi DRR Devran.
Vay be, 21 rütbe.
Merhaba, aramıza katıldığın için hazır çek çabuk.
Merhaba.
Anne konuşma, video çekiyoruz.
Oğlum benim çok az.
Arkadaşlar şimdi oyundayız. Miraç git yanımdan çabuk. La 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 la, öldüm öldüm öldüm. Spike öldür Spike'ı. Evren.
Ne?
Gir oyna, gir gir. Oğlum güzel oynasana şu topu ya.
Lan topu atacağım. Bekle top.
Ya öldüm ya. Kokoş Evren.
Lan.
Kaleye uç.
Kaleye uçuyor zaten. Mortis attım. Bu ara zor elementler geldi.
Gol attı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Gol.
Arkadaşlar bu sefer benim ultim var. Yarrak olacak.
Ultim yok ya.
Spike sorumlu.
Gol. Ya arkadaşlar yenildik ya. Biz nasıl kapatıyoruz? Nereye? Buraya.